İnsan ruhunun yolculuğu, merhametin ve sevginin inceliğini taşıyan cemali ruhlarla başlar. Kudret ve işte bugün Denizin Güncesi'nde serimizin üçüncü ve son durağına geldik. İbn Arabi'nin derin hikmet yolculuğunda ruhların sırrını keşfettiğimiz bu seride şimdi kemali ruhları konuşacağız. Celali ruhların kudreti, cemali ruhların inceliğinden sonra ilahi dengeyi tamamlayan kemali ruhlar karşımızda. Peki bu ruhların gizeminde bizleri hangi sırlar bekliyor? Gelin son yolculuğumuzu birlikte başlatalım. Adaletin sertliğini yansıtan celali ruhlarla güçlenir. Fakat bu iki yönün nihai anlamda dengelenip olgunluğa ermesi ancak kemali ruhların ortaya çıkışıyla mümkün olur. Tasavvuf geleneğinde kemal, yalnızca bilgi birikimi ya da ahlaki davranışların toplamı değil, varlığın özüyle uyumlu hale gelmesi, ruhun ilahi düzenle bütünleşmesi anlamına gelir. İbn Arabi, insanın nihai yolculuğunu insanı kamil anlayışıyla açıklarken aslında bu ruhların kemale erişmesini kasteder. Bu yüzden kemali ruhlar, ruhsal yolculuğun zirvesi ve bütün boyutların birleştiği noktadır. Cemali yönü güçlü bir kişi merhametli olabilir. Celali yönü güçlü bir kişi cesur ve adaletli olabilir. Fakat ikisi birden dengelenmediğinde aşırılıklar ortaya çıkar. Merhamet tek başına kaldığında insan haksızlıklara göz yumabilir. Kudret tek başına kaldığında zalimliğe dönüşebilir. İşte bu iki boyutu dengede tutan, insanı aşırılıklardan koruyan ve ruhu ilahi ölçüye göre şekillendiren özellikler kemali ruhlarda bulunur. Bu ruhların tecellisiyle insan, hayatı daha derin bir bakışla görmeye, her şeyin ardındaki ilahi hikmeti anlamaya ve kendi varlığında dengeyi kurmaya başlar. Kemali ruhların temelinde adalet, hikmet, basiret, istikamet, denge ve olgunluk gibi nitelikler yer alır. Bu nitelikler yalnızca bireysel hayatı düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal düzeninde sağlıklı işlemesini mümkün kılar. Çünkü merhamet ve kudret, hikmetsiz ve ölçüsüz bir şekilde ortaya çıktığında zarar verir. Adalet ve hikmetle yoğrulduğundaysa insanı kemale taşır. İbn Arabi'ye göre ruhun kemale ermesi, Allah'ın isim ve sıfatlarının insanda en uyumlu şekilde yansımasıdır. Bu uyum bozulduğunda kişi ya fazla yumuşak ya da fazla sert bir karaktere bürünür. Denge sağlandığındaysa ruh, ilahi düzenle bütünleşmiş olur.
Allah'ın kemali isimleri bu noktada özel bir anlam kazanır. El-Hakim, El-Adl, El-Hay, El-Baki, El-Kuddus ve El-Kamil gibi isimler ruhun olgunluk boyutunu inşa eder. El-Hakim ismiyle ruh, olayların ardındaki hikmeti kavrar. El-Adl ismiyle adaletin hakkını verir. El-Hay ile canlılık ve uyanıklık kazanır. El-Baki ile kalıcı değerlere yönelir. El-Kuddus ile arınır ve temizlenir. El-Kamil ile bütün bu nitelikleri birleştirip olgunlaşır. Bu ruhların tecellisi insanı yalnızca bireysel anlamda yükseltmez, aynı zamanda toplumun sağlıklı bir yapıya kavuşmasına da katkı sunar. Çünkü olgun insan başkalarıyla ilişkilerinde dengeyi kuran, adaletle hükmeden ve hikmetiyle yol gösteren kişidir. İbn Arabi'nin öğretilerinde insan-ı kamil, varlığın en yüce makamıdır. İnsan-ı kamil, Allah'ın bütün isim ve sıfatlarının en dengeli şekilde yansıdığı insandır. Bu kişi ne sadece merhametlidir ne de yalnızca kudret sahibidir. O, aynı zamanda hikmetli, adaletli, dengeli ve olgun bir yapıya sahiptir. İşte bu nedenle kemali ruhlar, insan-ı kamil anlayışının özünü oluşturur. Ruh bu boyuta ulaştığında artık ne yalnızca cemalin yumuşaklığında kaybolur, ne de yalnızca celalin sertliğinde katılaşır. İkisinin ötesinde bir bütünlüğe kavuşur. Kemali ruhların günlük hayata yansıması, insanın ilişkilerinde kendini gösterir. Böyle bir ruh, ne başkalarının hatalarını görmezden gelecek kadar saf dildir, ne de sürekli eleştiren, kırıcı bir dille yaklaşır. Onun tavrı dengelidir. Adaletli davranır, ölçülü konuşur, sabırlı yaklaşır ve gerektiğinde sert bir şekilde hakikati dile getirir. Bu denge, ruhun kemale erdiğinin işaretidir. Hayatın zorlukları karşısında sarsılmadan ayakta durur. Sevinç ve mutluluk anlarında da aşırılığa kapılmadan ölçüsünü korur. Böylece ruh, içsel bir huzura ve dışsal bir istikrara kavuşur. İnsanın kendi iç dünyasında da kemali ruhların tecellisi hissedilir. Zihinsel karmaşanın, duygusal dalgalanmaların ve ahlaki kararsızlıkların ortasında insanı ayakta tutan şey, bu ruhların varlığıdır. Hikmet ruhu insana olayların anlamını düşündürür. Adalet ruhu doğru kararlar aldırır, istikamet ruhu doğru yolda sabit kılar, basiret ruhu geleceği öngörmesini sağlar.
Böylece insan hayatını sadece tesadüflerin sürüklediği biri olmaktan çıkar. Bilinçli, dengeli ve olgun bir birey haline gelir. Kemali ruhların önemini anlamak için onların zıttını düşünmek yeterlidir. Hikmetten yoksun bir ruh yüzeysel yaşar, olayların ardındaki anlamı göremez. Adaletten yoksun bir ruh zulme sapar ya da zulme sessiz kalır. İstikametten uzak bir ruh her rüzgarda yön değiştirir, kararsızlık içinde savrulur. Basiretten mahrum bir ruh anlık heveslerin peşine takılır. İşte bu eksikliklerin tamamı insanın hayatını zorlaştırır ve onu içsel huzurdan uzaklaştırır. Kemali ruhlarsa bütün bu zaafları aşarak insana istikrar ve bütünlük kazandırır. Kemali ruhların tecellilerinden söz ederken Allah'ın bazı isimlerinin insanda yansıması özellikle dikkat çekicidir. Bu isimler ruhun olgunluk yolunda hem rehberlik eder hem de kişiliğin bütünlüğünü kurar. Bu noktada İbn Arabi'nin işaret ettiği en temel isimlerden biri El-Hakim'dir. Hakim ismi Allah'ın her şeyi yerli yerince bilen, her işinde hikmet olan anlamına gelir. Bir ruh bu ismin tecellisini taşıdığında olaylara yüzeyden bakmaz, görünenin ardındaki derinliği arar. Zorluklar karşısında hemen öfkelenmek yerine düşünür, sabırla meseleleri tartar ve sonuçlarını göz önünde bulundurur. Böyle bir insanın hayatında acelecilik yerine bilgelik hakim olur. İbn Arabi'nin nazarında bu, ruhun kemale doğru attığı en önemli adımlardan biridir. Çünkü hikmetsiz bir bilgi kuru bir ezberdir. Hikmetsiz bir merhametse fayda getirmez. Hakim isminin ruhlarda tezahürü insanı ölçülü, dengeli ve ileri görüşlü yapar. Kemali ruhların bir diğer temel vasfı El-Adıl isminde toplanır. Adıl, mutlak adalet demektir. İnsan ruhunda bu isim tecelli ettiğinde kişi kendi çıkarları uğruna başkasının hakkını çiğnemez. Güçlüden yana değil, haklıdan yana olur. İbn Arabi, adaletin yalnızca hukukla sınırlı olmadığını vurgular. Adalet aynı zamanda kalbin terazisidir. Bir insanın düşüncelerinde, duygularında ve davranışlarında denge varsa, işte orada adalet vardır. Adalet ruhu baskın olan kişi kimseye haksızlık etmez. Aynı zamanda kendisine de zulmetmez. Ne aşırıya kaçar ne de ihmalkar davranır. Toplumda bu ruhların varlığı, güvenin ve huzurun temeli olur. Çünkü adalet olmadan düzen kurulamaz. Adalet ruhunun yokluğunda ya zulüm ya da kargaşa doğar.
Kemali ruhların canlılık ve süreklilik yönünü temsil eden isim ise El-Hay'dır. El-Hay, her daim diri olan, ölmeyen, canlılığın kaynağı olan demektir.
Ruh bu ismin yansımasını taşıdığında hayata karşı sürekli bir uyanıklık, canlılık ve farkındalık içinde olur. Hayatını sürüklenerek değil, bilinçle yaşar. El-Hay'nin tecellisiyle ruh ataletten kurtulur, tembellikten sıyrılır. Böyle bir insan karşısına çıkan engellere boyun eğmez, yeniden ayağa kalkmayı bilir. Hayata karşı içsel bir heyecan ve coşku duyar. Bu da onun olgunlaşmasını hızlandırır. Çünkü ruh durağan değil, daima ilerleyen, gelişen ve yenilenen bir yolculuktur. Kalıcı değerlerin, zamanın ötesine taşan hakikatlerin simgesi olan isimlerden biri de El-Baki'dir. Baki, ebedi olan, fanilikten uzak olan anlamına gelir. Ruh bu ismin tecellisini taşıdığında geçici olanın peşine düşmekten kurtulur. Şöhret, mal, makam gibi dünyevi şeylerin gelip geçici olduğunu idrak eder. Onun gayesi kalıcı değerler olur. İyilik, adalet, doğruluk, ilim ve hikmet gibi. Bu ruh ölümsüz olana bağlandığı için hayatın değişkenlikleri karşısında sarsılmaz. Çünkü bilir ki geçici olanın ardında kalıcı bir hakikat vardır. Böylece hayatında sağlam bir istikrar ve güven duygusu oluşur. İbn Arabi'ye göre bu farkındalık, ruhun olgunluğa ulaşmasının en önemli göstergelerindendir. Kemali ruhların arınma boyutunuysa El-Kuddus ismi temsil eder. Kuddus, her türlü eksiklikten, kirden ve noksandan arınmış olan demektir. Ruh bu ismin tecellisini taşıdığında iç dünyasını temiz tutar. Kötü düşüncelerden, kin ve nefretten uzaklaşır. Kalbi haset, kibir ve bencillikten arındıkça saf bir bilinç ortaya çıkar. Böyle bir insan hem kendine hem de çevresine huzur verir. Arınmamış bir ruh sürekli bir huzursuzluk kaynağıdır. Arınmış bir ruhsa çevresine ışık saçar. İbn Arabi, kalbin temizlenmesini ruhsal kemalin şartı olarak görür. Çünkü arınmadan kemale ulaşmak mümkün değildir.
Bütün bu isimlerin nihai olarak birleştiği nokta ise El-Kamil ismidir. Kamil, mükemmel olan, kusursuz olan anlamına gelir.
Ruh bu ismin yansımasını taşıdığında cemali ve celali yönlerin ötesinde bir bütünlüğe ulaşır. Bu noktada insan aşırılıklardan uzak, dengeli ve olgun bir karaktere bürünür. İbn Arabi'nin insan-ı kamil anlayışının özü budur. İnsan, Allah'ın bütün isim ve sıfatlarının dengeli bir yansımasına sahip olduğunda kemale ermiş olur. Bu ruh yalnızca kendisi için değil, başkaları için de bir rehberdir. Onun varlığı çevresine huzur, güven ve denge getirir.
Bu isimlerin her biri insanın farklı bir yönünü olgunlaştırır. Hikmet aklı derinleştirir, adalet davranışları dengeler, hayat canlılık kazandırır, beka kalıcı değerlere yöneltir, kutsiyet ruhu arındırır, kemal ise bütün bu vasıfları birleştirir. Böylece insan hem kendi iç dünyasında huzuru bulur hem de topluma faydalı bir birey haline gelir. Kemali ruhların en büyük özelliği dengeyi sağlamalarıdır. Çünkü ruh denge olmadan olgunlaşamaz, aşırılıklar arasında savrulur. Kemali ruhların yansımalarını görmek için gündelik hayata bakmak yeterlidir. Merhametli olmak, adaletli olmak, bilgece davranmak, sabırlı olmak gibi nitelikler çoğu zaman birbirinden ayrıymış gibi görünür. Oysa ruh bu nitelikleri dengeli bir biçimde içinde barındırdığında gerçek anlamda olgunlaşır. Mesela bir insan çok merhametli olabilir, başkalarının acılarına duyarlı davranabilir. Ancak adalet ruhu gelişmemişse bu merhamet yanlış yerde kullanılabilir. Suçluyu affetmek, haksızlığa göz yummak, zulmü görmezden gelmek gibi hatalara dönüşebilir. Yine başka bir insan çok güçlü bir iradeye, cesarete ve kudrete sahip olabilir. Fakat hikmet ruhu yoksa bu güç kibire, zorbalığa ya da aceleci kararlara yol açabilir. İşte kemali ruhların temel işlevi bu iki ucu birleştirip dengede tutmaktır. İbn Arabi insanı bütün varlıkların özeti olarak görür. Ona göre insan, alemlerin özünü taşır ve Allah'ın isimlerini yansıtan bir aynadır. Bu yüzden insanın olgunlaşması yalnızca kendisi için değil, tüm varlık düzeni için bir anlam taşır. Bir kişi iç dünyasında dengeye kavuştuğunda bu denge toplumuna da yansır. Ailesinde huzuru, işinde istikrarı, çevresinde güveni sağlar. Böyle insanlar çoğaldığında toplumda adalet, barış ve birlik hakim olur. Eğer ruhlar dengesizse toplumsal düzen de dengesiz olur. Bu bakımdan kemali ruhların bireysel etkileri kadar kolektif bir önemi de vardır. Günlük ilişkilerde kemali ruhların tecellisini görmek mümkündür. Örneğin hikmet ruhu güçlü bir kişi aile içindeki tartışmalarda aceleyle kırıcı sözler söylemek yerine durup düşünür, en doğru sözü seçer. Adalet ruhu güçlü olan biri iş hayatında çıkarına uygun olmadığı halde hakkaniyeti gözetir, başkasının hakkını yemez. Beka ruhu baskın olan kişi geçici kazançlar yerine kalıcı değerleri tercih eder. Kısa vadeli çıkarlar uğruna onurunu satmaz. Kutsiyet ruhu taşıyan bir insan, başkalarının kusurlarını büyütmek yerine kendi kalbini temizlemeye yönelir. Kemal ruhu baskın olan kişi ise bütün bunları dengeler, çevresine güven veren, sözü dinlenen, davranışlarıyla örnek olan bir olgunluk sergiler.
İbn Arabi'nin insan-ı kamil anlayışı burada en yüksek noktada devreye girer. İnsan-ı kamil, varlıkların özünü anlayan, Allah'ın isim ve sıfatlarını en dengeli biçimde yansıtan kişidir. Bu insan ne sadece duygularıyla hareket eder ne de sadece aklıyla. O, aklını da kalbini de aynı ölçüde kullanır. Ruhunun hem cemali hem celali yönlerini dengede tutar. Kemali ruhların tamamını taşıyan insan yalnızca bireysel olgunluğa erişmekle kalmaz. Başkaları için de bir rehber, bir pusula olur. Çünkü olgunluk yalnızca kendini kurtarmak değildir. Aynı zamanda başkalarına ışık tutmak, onların da yolunu kolaylaştırmaktır. Kemali ruhların bir başka önemli yönü, insanın hayatın iniş çıkışları karşısında sarsılmamasıdır. Dünyada mutluluk da vardır, hüzün de, zorluk da vardır, kolaylık da. Bu dalgalanmalar karşısında ruhun istikrarını koruması ancak kemali ruhların tecellisiyle mümkündür. Hikmet ruhu zorluklarda ders aramayı sağlar. Adalet ruhu zor durumda bile doğru olanı yapmayı öğretir. Beka ruhu geçici sıkıntıların kalıcı olmadığını hatırlatır. Kutsiyet ruhu kalbi arındırıp öfkeyi yatıştırır. Kemal ruhuysa bütün bu boyutları bir arada tutar ve insana sarsılmaz bir istikamet kazandırır. Böyle bir insan ne büyük mutluluklarda şımarır ne de büyük acılarda umudunu yitirir. Onun hayatında denge vardır çünkü ruhu olgunlaşmıştır. İnsanın içsel yolculuğunda kemali ruhların yeri bir doruk noktası gibidir. Cemali ruhlarla yola çıkan kişi merhamet ve sevgiyle içsel bir incelik kazanır. Celali ruhlarla tanışan kişi mücadele ve adaletle gücünü bulur. Fakat bu iki yolculuk kemali ruhlarla taçlanmadıkça eksik kalır. Kemali ruhlar olmadan ruh bir tarafa meyleder. Ya fazlasıyla yumuşak olur ya da fazlasıyla sert. Ancak olgunluk bu iki yönün dengelenmesiyle mümkündür. İşte bu yüzden kemali ruhlar ruhsal gelişimin nihai durağı olarak kabul edilir.
Ruhsal kemalin bir başka göstergesi de kişinin Allah'la kurduğu ilişkide ortaya çıkar. Hikmet ruhu, kulluğun sırlarını anlamayı sağlar. Adalet ruhu, ibadetlerde ölçüyü korur. Ne aşırıya kaçar ne de ihmalkar davranır. Beka ruhu, Allah'a bağlanmayı geçici dünyevi heveslerden üstün tutar. Kutsiyet ruhu, kalbi arındırarak Allah'ın nurunun daha berrak yansımasını sağlar. Kemal ruhuysa bütün bu halleri birleştirip kulluğu en olgun noktaya taşır. Böylece insan Allah'a yalnızca sözleriyle değil, tüm varlığıyla yönelir. İbn Arabi'nin ifadesiyle insan-ı kamil, Allah'ın isimlerini en güzel şekilde yansıtan bir aynadır. Kemali ruhların derinliği, yalnızca insanın kişisel olgunluğunu değil, aynı zamanda kainatın düzenini de anlamamızı sağlar.
İbn Arabi'ye göre insan, alemin özeti, bütün varlıkların aynasıdır. Bu yüzden kemali ruhların dengesi sadece bireysel huzur değil, evrensel bir uyumun da işaretidir. Bir insan, kemali ruhları içinde taşıdığında aslında Allah'ın isimlerini yeryüzünde dengeyle yansıtmış olur. Cemal isimleriyle şefkatli, Celal isimleriyle adaletli, Kemal isimleriyle ise olgun bir rehber haline gelir. Bu durum İbn Arabi'nin insan-ı kamil dediği mertebenin kapısını aralar. Kemali ruhların felsefi boyutu, insanın varoluş amacını kavramasında gizlidir. İnsan yalnızca yaşamak için değil, anlamak, dengelemek ve bütünleşmek için yaratılmıştır. O, evrendeki dağınık parçaları bir araya getiren bir merkezdir. Bu yüzden kemale ermiş bir ruh, yalnızca kendisi için değil, tüm varlık için bir huzur kaynağıdır. Allah'ım, bizlere cemalinle sevgi ve merhameti, celalinle adalet ve cesareti, kemalinle denge ve olgunluğu nasip et. Ruhlarımızı her daim senin isimlerinin güzellikleriyle besle. Kalplerimizi kin ve kibirden uzaklaştır. Sabırla ve şefkatle doldur. Zor zamanlarda bize dayanma gücü, doğru yolda sebat etme kararlılığı, sevinçte şükreden, darlıkta direnen bir ruh ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Bizleri yalnızca kendi nefsimiz için değil, bütün insanlık için faydalı kıl. Ellerimizle iyilik yapan, dilimizle doğruluk söyleyen, kalbimizle affeden kullarından eyle. Hayat yolculuğumuzda cemali, celali ve kemali ruhların dengesini bizlere lütfet. Her adımımızı nurunla aydınlat. Bizleri karanlıklardan hakikatin ışığına çıkar. Bizi gönüllerinde sevgi taşıyan, adaletle yürüyen ve olgunlukla yaşayan kullarının arasına kat. Amin.